Kadeh kırıldı, kaç kadeh kırıldı.
Neyse de güzel ses aslında.
Sarhoş gönlümde kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Düşürecek evde bakacak.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Kaç senedir buraya geliyorum biliyor musun bana? Beş sene buraya geleli oldu.
Bir türlü seni unutamadım.
Yedi sekiz seneden beri burada. Üç ayda bir, iki ayda bir geliyor.
Sen beni çoktan unuttun ama bir türlü seni unutamadım.
Ama ben ona çay veriyorum. Evinde bir şey varsa veriyorum. Hani konuşuyorum, ediyorum. Ama bazen de beni dinlemiyor ki. Bakıyor.
Sen beni çoktan sildin ama ben seni hala unutamadım. Bela mısın? Bela mısın? Her gün ağlattın beni, her gün ağlattın beni.
Doğaçlama yap.
Seni bir seven, bir de sevmeyen pişman gibidir. Seni bir seven, seni bir sevmeyen pişman değil mi? Söyle sevgilim, neredesin sen? Bir tane daha.